Ankara'ya, başkentimize kazandırdığı için, emekleri için TÜGVA'ya gidecek. Hazırladıkları projelerle, gençlere sundukları imkanlarla Türkiye Yüzyılı vizyonunda yetiştirdiği gurur duyulacak gençler için kendilerine teşekkür ediyoruz ve TÜGVA Ankara İl Temsilcisi Sayın Metehan Hacımustafaoğlu'nu Yılın Sivil Toplum Kuruluşu ödülünü alması için sahneye davet ediyorum. Buyurun. Sizi biraz sahnede ağırlayabilir miyiz?
Saygıdeğer protokol, çok kıymetli misafirler, basın mensupları, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bu ödülü geleceğimizin teminatı gençlerimiz adına alıyorum. Buradan 4 yıl boyunca benimle beraber gençlik için hizmet eden, il yönetimimizde bulunan, ilçe yönetimlerimizde görev yapan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yine TÜGVA gönüllüsü olan Bayram Bey'e bu ödülü bizlere layık gördüğü için teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz.